Transfer Merkez TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Sakaryasporlu futbolcularla beraberiz. Ümit Kurt, Tahir Babaoğlu, Hurşit Taşçı, Savaş Yılmaz'la beraberiz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Yapamazsın Challenge oynayacağız. Yarı final, final karşılaşmalarıyla. Bugün ikinci olacak bu ama eğlenceli bir şekilde devam ediyoruz. Bakalım neler olacak. İlk olarak Ümit Kurt ve Savaş Yılmaz'ı sahneye alıyoruz. Hazırsınız.
Hazırız.
30 saniye içinde kaç tane ülke ismi sayabilirsin?
20.
Sayamaz bence.
Sayarım.
Başla. Başla.
Rusya, Çin, Moğolistan, Türkmenistan, Kazakistan, Irak, Suriye, Azerbaycan, Ermenistan, Slovakya, Slovenya, Litvanya, Letonya, Almanya, Fransa, İngiltere, Amerika, Kanada, Kolombiya, Venezuela.
Bitti yani.
Ben bu kadar zeki olduğumu bilmiyordum ya.
Vallahi ki. <laughs> İki defa aynı espri çok iyi. Peki. 30 saniye içinde kaç tane kadın ismi sayabilirsin?
100.
Doğru soru. Doğru kişiye.
Doğru soruyu doğru insana sordun.
Doğru kişi. 10, 15 tane sayarım ya.
15.
Sayar.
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 Sayar. Uzmanlık alanı. Uzmanlık alanı arkadaşın ilgi noktası.
Terbiyesizlik var. Sayar.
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 Sayacak mı sayacak mı? Arttırmıyor mu? 16 demiyor mu?
Ha sen diyorsun ki ben daha fazla sayarım diyorsun yani demek istedim.
Aynen.
Yani ben 20 tane.
O da sayar.
Sayarım.
<laughs>
16.
16.
20.
Aha.
21.
22.
Sana bırakıyorum.
Başladı süre.
Mücella. Ayşe. Mücella ki hayatımda Mücella'da birini tanımıyorum.
Süre işliyor süre.
Trişli.
Mücella, Ayşe, Fatma, Hayriye. Hülya, Leyla, Meltem, Merve, Mine, Necla,
Listedekileri say.
Son 10 saniye.
Yeliz, Yasemin, Ebru, Eda,
Listedekileri sayıyor şu an.
Neslihan, Nesli.
Süre bitti.
Süre.
Olmadı.
Olmadı mı?
Sayamadı.
Olmadı.
Sayamadım mı?
Sayamadım.
2-0 öndeyim.
Ya kafam çok karıştı.
2-0 öndeyim.
Mücella dedi gitti zaten.
Mücella kim?
Yani Ayşe Fatma Hayriye ile başladı.
Aya, Kur'an çarpsın rehberimde Mücella diye biri yok ya.
Bir şey diyeceğim, o nereden geldi?
Bilmiyorum ki, bir anda aklıma geldi.
Peki. 30 saniye içinde kaç tane Fransız futbolcu sayabilirsin? Mevcut oynayan, Fransa milli takımında oynamış olması önemli yok.
Şu an düşünüyorum biliyor musun?
30 saniye içinde kaç tane sayabilirsin?
Saniye içerisinde.
Oğlum düşünme, söyle hemen işte.
Futbolu bırakmışlar dahil değil.
5.
Sayı söyle.
5.
3.
3 mü? Fransız futbolcu.
Evet.
Fransa'da oynayan Fransız futbolcu 3 mü?
Evet.
Ya Fransa'da oynamasının önemi yok.
Fransa'da oynamasına gerek yok.
Yani Fransız olması yeterli.
Aynen. Ben 5 tane sayarım. Düşün oğlum, düşünme, söyle hemen söyle.
Evet, evet, hızlı hızlı.
Böyle pratik olman lazım.
Tamam 5 tane saysın.
Say lan.
5 tane sayayım mı?
Evet.
Pogba, Kante, Griezmann, Benzema, Varane.
Çok basit yani.
Tebrik ediyorum.
5 tane. Sen 5 tane sayamazsın.
Ya sayamam ben.
Abi o futbolcu falan bilmiyor. Başka işlerle.
2-1. 30 saniye içinde kaç tane meyve ismi sayabilirsin?
4 tane sayarım herhalde, 5 tane.
5 tane say.
6 olsun.
Var mı arttı?
7.
Saysın.
Evet, başla.
Başlayayım mı? Muz, ananas, kivi, şeftali, karpuz, erik, erik, onun dışında kavun.
Seversin şimdi.
Bitti.
7.
Ha, çok rahat.
Bilerek yaptım.
3-1.
7 çok az ama ya.
Sen elendin.
Elen, ben gidiyorum.
Çık.
3-1 mi?
Adaya veda ettik.
Elenmek için her şeyi yaptım.
Finale çıktın.
Teşekkür ederim.
Şimdi Hurşit ve Tahir'le yapacağız.
Lütfen bir dahaki sefere daha dişli rakipler bekliyorum böyle.
Final olacak.
Oğlum elimle verdim sana bilerek.
Abi en güvendiği soruda elendi adam ya.
Mücella dedi bitti.
Mücella dedi bitti.
<laughs> Uzmanlık alanında elendin ya, tebrik ediyorum.
Mücella ne acaba ya?
Mücella yani.
Bilinçaltında var. Bilinçaltında bir şey yok.
Bilinçaltında öyle biri de yok yani. Niye öyle bir isim çıktı ağzına? Bir de ilk
Buradan bütün mücellalara sesleniyoruz.
Rehberde var mı? Rehberde var mı?
Yok, Kur'an çarpsın yok.
Yarın sana Instagram'da Mücella diye istek gelir bak.
Teaser'da Mücella diye paylaşırız zaten.
Mücella dedi, güzel bir kız olmuş.
Peki. 30 saniye içinde kaç tane şehir ismi sayabilirsin? Türkiye'de.
6.
Hı hı.
10.
Uçta hırs yaptı, kitlenmiş.
12.
13.
Hurşut.
Ucurut.
14.
15.
Var mı arttırı?
Sayısı.
Aha.
Evet, 15 tane başla.
Başlıyorum.
Başla.
Ankara, Tokat, İzmir, İstanbul, Sakarya, Kocaeli, Konya, Kayseri, Diyarbakır, Mardin, Şırnak, Hakkari, Yozgat, Kahramanmaraş, Bolu saydım.
Osmaniye.
Bitti. Konya bana bakınca mı aklına geldi?
Tamam, kazandın kanka.
Ya bir şey söyleyeceğim. Osman.
Konya bana bakınca aklına geldi. O önemli.
Ben de <laughs> eleneyim diye yaptım.
İlk sırada sayıyorsun.
Sonuç diyorum sanki Kayseri konu.
Nasıl Osmaniye'yi saymazsın ya?
Konya deyince bak abi gördüm.
Konya,
Sana bakmadım direkt. Sana baksam Osmaniye derdim.
30 saniye içinde kaç tane erkek ismi sayabilirsin?
Mücella var mı içinde?
<laughs>
<laughs>
O da senin ilgi alanın.
<laughs> Mücella.
10.
Mücella.
12.
13.
Bizim takımı sayın işte oğlum, 20.
Çok.
14.
15.
16.
Saysın.
16 say, başla.
Sayamaz. Sayamaz.
Buradan başla işte.
Başladı.
Başladı mı? Hurşit Savaş. <laughs> Abdullah, Mustafa, Ahmet, Kerem, Barış, Hakan, Mehmet, Anıl, Uğurcan, İsmail, Ozan, Tufan. <laughs> Kaç oldu bilmiyorum.
Ahmet, Sami.
Son saniye çabuk.
5 saniye kaldı.
Söyle lan.
2 tane daha. 2 tane.
İki tane mi?
Al, Ahmet.
Bitti.
Yok, bir kalacak.
İrfan.
Bir fark.
İrfan.
Gitti. Gitti.
Son saniye de mi?
Bitti mi?
Son saniye.
Son saniye.
Oldu.
Adam o da arkadaşını unuttu ya.
Biri mi?
Söyledim sandım.
İrfan.
30 saniye içinde kaç tane olimpiyatlardan spor dalı sayabilirsin Tahir?
Hı hı.
Spor dalı.
Bir düşüneyim. 3.
4.
5.
Saysın.
5 tane. Çok rahat sayar. Başla.
Sayamaz.
Eskrim, judo, tekvando, jimnastik, atletizm.
Yani çok rahat sayar. Futbol da var bu iş içinde.
Ne oldu? Huşurat.
2-1. Hurşut.
Hurşit.
2-1. Evet, bunu soracağım. Euro 2020 Türkiye kadrosundan, milli takım kadrosundan kaç tane futbolcu sayabilirsin? Milli takım kadrosundan son.
11'i sayın da.
Yani 11.
11'i sayarsınız.
11.
Say lan.
<laughs>
Sayarsın kanka, çok kolay.
Benim ilk 11'imi sayayım mı? Kendi ilk 11'imi sayayım o zaman.
Başladı.
Kanka çok kolay.
Başladı süre.
Başladı.
Başladı say.
Başladı mı?
Kaleden başla.
Altay. Ondan sonra Hasan Ali Kaldırım.
Kaleci Altay değil abi.
Ondan
Hasan
Hasan Ali
sonra
Ali yok.
değil. Hasan Ali değil.
ha 2020 kadroda ha Umut Meraş, Çağlar, Meri, Mert Müldür, Mehmet Zeki Çelik, Burak Yılmaz,
Evet, kadro.
Mehmet Zeki.
Ozan Tufan, Cengiz Ünder, İrfan Can Kahveci. Kim vardı lan başka, dur.
Ümit Kurt.
<laughs> Dur.
Son 5 saniye.
Kenan Karaman.
Evet, saydı.
2-2.
2-2.
Final mi?
Final.
Final. 2-2. Ben hala sende takılayım ha.
Mücellada kal.
Mücellada kaldım.
30 saniye içinde kaç tane hayvan ismi sayabilirsin?
Hayır.
Oo. 3.
Geyik de var mı orada? 4.
7.
8.
Şimdi bu saatten sonra artık son olacak.
Aynen.
Arttırın bence.
8.
8. Hayvan. Başlıyorum. Kedi, köpek, tavşan, aslan, kaplan. Ne lan o?
Yok yok, gösterme.
Geyik, köpek,
Oğlum adamın soy ismi.
Peki.
kurt.
Köpeği saydım.
<laughs>
Saymadım.
Köpeği saydım.
Kurt.
Kurt. Bir tane daha.
Ondan sonra 8 dedi değil mi? 8
Evet, bir tane daha.
İki kere köpek oldu.
saydım zaten.
Evet, bir tane daha sayacağım.
2 tane mi? Ne vardı başka?
Bir tane daha söyle.
Leylik.
Gunduz.
Leylik.
Kim?
Ne dedi?
Leylik.
Leyli.
Geyik, geyik. Geyik.
Geyiği de saydı.
Diğeri de saydım.
Geyiği saymadım.
Oğlum başka hayvan mı yok?
Saydı kunduz kunduz.
Yok ya, ne dedim ben? Abi saydım.
Bir tane daha söyle, bir tane daha söyle.
Dur ya. Tavşan dedik, hepsini dedik.
Bitti.
Timsah.
Timsah bu oğlum.
He.
Bitti, süre bitti.
Yok, son sahnede söyledim. Vara bakalım. Vara bakalım. Karıştırdınız, köpek dememiştim.
Bence bu final olmadı gibi. Benim
Yani
Ya fark
tahminim.
son
etmez. Kaynatma da fark etmez ya. Benim için hiç sorun değil.
kabul ediyorum. Ve final ikinizin arasında geçecek.
Tamam.
Ümit Kurt, Hurşit Taşçı.
Ümit Ertuğrul gene. <clears throat> 5 tane dil var.
30 saniyede kaç tane İspanyol futbolcu sayabilirsin?
Sayamam.
Ben sayarım oğlum.
Onda o dil var da.
Futbolcu bu Hurşit yendi gibisin ya.
Ne?
Boş.
Söyle.
3.
4.
5.
6.
Bıraktım.
Say.
Çok kolay oğlum.
Zaten. Başlıyorum.
Başla.
Busquets, Xavi, Iniesta, Pedro.
Xavi yok.
Çağır.
Oğlum
Vallahi mı?
Busquets,
siz şaka mısınız ya?
Busquets, Iniesta,
Iniesta.
Bir dakika.
aha kafa gitti. Pedro.
2 oldu.
3 oldu.
3 oldu. Courtois. Yok lan,
Kurta.
Kurtar mı?
doğru değil mi?
Kim?
Bak.
Courtois yok.
Kurta yok.
Yok değil mi?
Ne
Belçika.
Belçikalı o.
Süre bitti mi?
Belçika.
Son 5. Son 5.
Bitti abi, ne? 2 tane var. 3 tane var.
Strateji.
Bitti.
Üçlü.
Olmadı.
Harbi lan kafaya gelmedi.
Strateji. Anladın mı?
Bıraktın kaybettin.
Usta vardı, çok çok ciddi bıraktı.
Kurtağı dedi.
Oğlum.
Courtois dedim ya.
Kurt A.
<laughs>
Rahat ol.
Kurta 4 yapar. 6 sayacağım dedi.
Ne?
Belçika'da değil mi o?
Belçikalı
Belçikalı işte.
Belçika var.
o da doğru, Belçikalı.
Doğru, Belçika.
Kurta. Ben aklıma Hurta geliyor.
Günaydın.
Hurta, Hurta.
O soruları işte üçünü de bana sorsaydın.
Daha önceden de oynayanları sayamıyor muydu?
Yok, hayır.
Şu
Ben direkt sayarım hemen
O
oynayanlar aktif olanları.
8 tane sayarım.
yüzden aktif.
Hurşit'cim bırakır mısın?
Dur oğlum baktım Azpilicueta, ananın Jordi Alba var, Koke
Peki.
Bırak Azpilicueta yalandan deme, yenge dedi neredesin diyor sana.
var. Oğlum. Yok lan vallahi başgol oğlum, başgol direkt aç.
1-0.
30 saniye içinde kaç tane ders ismi sayabilirsin? Ders ismi. Yani biliyorsunuz artık okullarda aldığımız eğitim seviyeni ölçüyoruz burada. Eğitim seviyesi.
Okula gitmedik ki.
<laughs>
Hep sürekli okul takımından dolayı.
Hurşit kaç tane?
5.
6.
İçinden sayıyorsun, öyle söylüyorsun ha.
Evet.
Evet, hızlı hızlı.
7.
Bıraktım.
10 tane sayarsınız ya.
Bıraktım 7 tane.
Ya rahat sayıyor.
Başladı süre.
Türkçe, matematik, fen, fizik,
Çok rahat. Türkiye <laughs>
Beden eğitimi.
<laughs> fizik, beden eğitimi, müzik. 6, 7 mi dedik?
5 oldu şu an.
5 oldu.
5 mi?
5 oldu.
2 tane kaldı.
Oğlum lisede falan gördüğün dersleri de mi hatırlamıyorsun?
Rehberlik,
Rehberlik ne?
Rehberlik ne ders yok.
inkılap, tamam işte.
İnkılap başka?
İnkılap tamam.
Tamam 7 oldu.
Yok.
6 bir tane daha lazım.
Bir tane daha var.
Ne dedik daha?
Son 10 saniye.
Dur ya dur.
Hep sürede kaybediyor.
Sağ ol.
Vallahi var ya aklıma.
Kaybedersen bitiyor bu arada.
Kaybetme şunu ya.
İnkılap dedik. Ne dedik?
2.
Dur. Kafa gitti ya.
Bitti. Tamam.
Senin kafayı
Ama ben 8 saydım bak, elimle 8 saydım böyle.
Ama
Rehberliği de çıktım 7 oluyor.
Oğlum bu ne çirkef ya?
Fizik, kimya, biyoloji, bir sürü ders var ama.
Ama bak elimle 8 diyor, rehberliği saydım 7 oldu.
Oğlum fen men diye yok mu sen de öyle şey?
müzik, resim.
Abi yarışmanın %80'ini blöf yaparak kazandım.
Fen dedim ya.
<laughs>
Türkçe, edebiyat, matematik,
Hala sayıyor.
Süre bitti mi?
Türkçe edebiyat diyorum bak.
Tamam bitti, daha anlatma.
Türkçe, matematik, fen, fizik, ondan sonra
Boş ver kanka. Kanka boş ver.
Hurşit kaybetti.
beden eğitimi, dur.
Kanka boş ver.
Hurşit kaybetti.
Benim hayır kaybedemem.
Tamam Hurşit. Hurşit sakin ol.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederiz abi.
Ama öncelikle şampiyonu tebrik ederim.
Neyini tebrik edeceğiz abi.
Ben biliyordum onun şampiyon olacağını.
Evet.
Tebrik ederim kardeşim.
Teşekkür ederim kardeşim. Çok sağ ol. En azından tebrik etmeyi biliyorsun. Bunun gibi çirkeflik.
Yok.
Görüşmek üzere.
Evet, doğru söylüyorsun.
İyi günler diliyorum herkese.
Mücadele.